Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Bugün Fadime ablamıza kazayağı otu topluyoruz arkadaşlar. Burada Fadime abla çok var dedi. Biz de senin için toplarız dedik. Oo, hey maşallah, gerçekten süper hava.
Evet, çok güzel. Burasının toprağını böyle şimdi döktü, yeni döktüler ya, burada yeni yeni çıkmışlar.
Ay mübarek.
Çok güzel, baksana. Şöyle ne güzel. Yakından işte güzel çekilir burası. Şöyle güzel çek.
Bunlar işte çok güzel.
Bak şuna mesela.
Ey mübarek.
Toplamaya gerçekten değer değil mi? Çok güzel. Hepsi de güzel ama
Ablaya poşet aldın mı? Koymak için olur.
poşet aldım. Poşet var.
Ha bu doruk atmamış herhalde.
O toplayacağım daha taze.
Tazedir onlar ya.
Onları isterse hani istemese katmaz. Ama şunlara baksana.
O gerçekten ne acayip olmuş bura hava.
Şöyle, evet, çok güzel.
Bu ne böyle?
Yani bunlar taze taze ama bunlar isterse şey yapabilir.
Mübarek.
Bunlar çok güzel. Ben alacağım yani kendisi şey yapar.
Oo.
Tam turşuluk bunlara.
Aha. Mübarek ya. Doğa kuzusu bunlar.
Baksana şunlara.
Oo. Bu zamana kadar topladığımız en güzel kaza yağları değil mi?
En güzel, gerçekten en güzel, aynen.
Evet. Yani muhteşem bir şey bu. Rabbime şükürler olsun.
Şöyle taze taze bak. Hepsi de taze de bazılarının hani daha çok doruk çıkarmış. Aha, burada kuş otu da var ama kartlamışlar.
Kartlamış mı?
Ha, çiçek atmış.
Ana orada da var bak.
Gazaya mı?
Hı hı.
Gazaya burada çok toplamayla bitmez burası.
Çok var her yerde değil mi?
Her yer olmuş. Yeni toprak ya. Mübarekler olmuş da olmuşlar onda.
Fadime abla demek ki görmüş de burayı diyor, orada çok işte.
Görmüş. İllaki görmüştü tabi.
Celal bunları görür de şimdi kıskanır.
Niye burası dolu? <laughs> Ona da yeter fazla fazla.
Öyle mi?
Şöyle fındık ocaklarına yakın yerlere de. Bunlar acaba şeyden herhalde toprakla gelmişler.
Yok ya, burada alttan çıkmıştı.
Alttan çıksa bu kadar şey olmaz ama.
Topraktan gelmez ki bu normal yol toprağı.
Toprakları şey yok, çokları bak şeyde ama yüzde.
Olsun bir.
Ha bunu da alayım mı?
Aa. Ne yapıyoruz şimdi? Ha bu tarafa doğru mu?
Allah böyle toplayacağız bayağı bir.
Ay şuralar hep.
Var yani.
Ben şöyle durayım, güneş vurmaz.
Bak mesela evet, kopabiliyor, şey yaptım.
Ne soğuk bak, az bir şey esiyor ki acayip soğuk.
Rüzgar, güneş vurdu mu sıcak, güneş esti mi soğuk. Mübarekler olmuş da olmuşlar ha.
Evet.
Çok güzeller.
Kendimize de toplarız yarın.
Yani geçen
Ya da onu ayrı bir çekim yaparız inşallah. Öyle de olur.
şimdi de çekip şey yapabiliriz. Çekerik. Yarın geçen topladık. Gözleme yapacaktık. Aceleye geldi, yapamadık. İnşallah bugün toplarız. Bu videodan sonra yarın yaparız gözlemesini. Bugün yapamazdık da yarın yapar. Videomuza ekleriz inşallah bunu topladığımıza ya.
Abi yukarılarda var ha.
Var, çok var daha burada da güzel gördüm.
Şunlara baksana. İnsan topladı.
Doğa kuzusu değil mi?
Topladıkça vallahi toplayası geliyor adam. Bak.
Balıklara derya kuzusu dedikleri gibi bu da
Bu da dağ kuzusu.
doğa.
<laughs> Doğa olsun. Dağ da olabilir çünkü.
Dağda tabii.
Şuna baksana.
Mübarek.
Şu kadar yer topraktan geldi.
Gerçekten muhteşem bir şey yani. Ben görülmemiş bir kazayağı otu arkadaşlar bunlar yani. Böyle bir şey bu zamana kadar görmedim.
Ehili gibi ehili var mı acaba bunun?
Olabilir. Ya burayı Celal almış da tohum ekmişse ne olacak?
He. <laughs> Bu kadar yeri tohum ekmiştir. O imkansız.
Kessene, şey etme. Boş ver, koparma.
O ne kadar kopsa bile onun. Baktık ya geçen de bak.
Yok şeyini demiyorum ben.
Şunların kökleri hep kaldığı yerlerde.
Ya ot yani koparmakla ot kaybı olmaz. Onu şey etmiyorum.
Ya ben köklü çıksın diye şöyle.
O şey olsaydı biz Memnune yengenin çaylıklarını temizlerdik daha ne biçimde derdim ki burada daha bu sene ot olmaz. 10 gün sonra.
Memnune yenge de gülerdi sana da bir hafta sonra, bir hafta 10 gün sonra hemen aynı hiç tohum ekmiş gibi çıkardılar.
Ne?
Şu ot da
O ne?
valla onun ismi şu an aklıma gelmiyor ama
Aklına gelmiyor. O da bak gelmiş buraya. İlla ki topraktan gelmişti.
bir o da toprakla gelmiştir. Çünkü burada yoktu o ot da.
Bunun da yemeği falan oluyor değil mi?
Ya o bildiğimiz ot ise
Odur illa ki de şey çekti.
az yakından çeksene. Çektin mi?
Hı hı.
Ben işte şu an hiç aklıma gelmiyor. Bu halbuysa çok aklıma gelirdi.
Ana buralarda var.
Şu an gelmiyor.
Evet.
Kazayağı mı?
Hı hı. Çok kalın bak ne biçim.
Bak. O ottan da var orada var. Ha buralarda da var.
Ha böyle.
Aşağı mı gideyim yukarı mı gideyim? Çok güzel.
Ha böyle gel ha bu fındık ocağının arkasına doğru. Bu fındık ocağının etrafını döner ha böyle.
<laughs> Yeter değilsin yani.
Buraya Celal gerçekten ben o maydanozu toplamayalım şey diye hava.
Ya yok o. La maydanoz böyle mi olur? Tanımıyor musun? Yıllardır topladığın kazayağı otunu.
Hüseyin abi fındık ocaklarının dibine maydanoz ekiyorum dedi.
Tamam ekeydi önceden ama şeydir bu maydanoz değil yani. <laughs>
Koyunlar gelmesin diye.
O koyunlar gelmesin diye değildir. O güzel olaydır. Hayvan gübresi falan dökülüyor ya, o yüzden ekidir illa ki.
Evet.
Koyunlar da gelmesin de zarar verirseler onların da gelmesini istemez. Şey olur da yani şey olsa şurada ben de ekerim mesela evin önü olsa.
Şuraya baksana mübarek. Oo.
Evet bu.
Tam tanıyorsun değil mi? Şey değil.
Tanırım tanırım, tanımaz olur muyum?
Maydanoz değil yani.
Yok.
Burası arkadaşlar şöyle dikilmiş. Ya mahvediyorsun hava ama şey et de.
Ya yok şey olarak büyük diye almadım yani, kesmedim.
Yani kes az alttan şöyle. Biraz alttan şey yaptım tam böyle.
Kesilmez.
Onu
Bu yok şeyini derim yani, kesilmez orası, kesilmez diye onlar şey yaptım. Ha, burası kesilir bak. Yapraklarını alayım diye.
bak öyle güzel oluyor. Toplaması da güzel gözüküyor böyle. Yaprak toplandı mı güzel olmuyor görüntüsü.
İlla ki. Yaprağı zaten ben sevmiyorum öyle yaprak toplama. Böyle çok çok toplaması daha güzel olay. Mesela şunlar böyle.
Bunun turşusu da zaten böyle olur. Değil mi?
Bunlar böyle turşusu çok güzel olur.
Fadime abla turşu mu kuracağım demişti. Böyle bir şey dedi.
Sormadık ama sanki yok şey kaldırık otu toplayıp turşu yapacaktı da
Akşam gelmiş diye oturmaya bir şey değil ama. Hani bana diyecekti şey, kaldırık otu toplarken video çekelim.
hatırlatsaydın derdi.
Ne dana doğuracaktı o zaman diyecekti demedi.
Hatırlatsaydın derdi.
Demiyor ya.
Unutuydu.
Unutayım mı? Yoksa bilerek mi demiyor bilmiyorum.
Yo, o diyeceğim dediyse der de unutaydır bence.
Uhu.
Bu toprak böyle kum gibi toprak ha.
Buraya ay baba. Uuu hava. Ya buralar gürlemiş böyle. Karadeniz gibi gürlemiş geliyor.
Karadeniz. Gürledi Karadeniz değil mi? Karadeniz öyle.
Bugün çok güzel güneş var arkadaşlar.
Gürledi mi gürlüyor.
Ama hafiften soğuk işte, ayaza çekti. Ordu'nun Akkuş ilçesine falan yükseklere kar yağdı.
Yağdı mı yine?
Aha.
Allah Allah, o nesin o soğuk.
Onun soğuğu buraya.
Soğuk oradan geldi demekçi buraya.
Bu Fadime ablaya bir bidon turşu olur.
Ayın 28'inde kar yağdı ya Karadeniz'e.
Ya dağlara yazın bile yağar da.
28 Nisan'da arkadaşlar buralara değil ama tabi Ordu'nun Akkuş ilçesi yüksek kesimlere kar yağdı.
Buralarda da sabah şey var idi.
Oranın soğuğu vuruyor.
Buz mu var idi? Grav mu? Ne?
Grav. Kemal Sunal'ın şey değildi ya. Grav, grav, grav. Bir atış ediydi.
<laughs> İşte buralara da soğuğu geldi.
Ha, burayı aldık mı yeter herhalde değil mi?
Yani bilmiyorum sonuç ne şey olursa yine ne kadar olacağını sormadık yani, sadece turşu mu yapacak yemeğini mi, ama o şey yapmıştı ya, şöyle yapraklarından toplarım diydi biraz.
Tabii.
Yani biraz değil de büyük ya, yapraklarını toplasam da yeterdi. Hani ben dedim tarladan çamurlu olur da dedi büyüktür yapraklarından alırım yani şey çamur olursa, ama burada çamur yok, burası şey. Bak şu ot da ne güzel burada büyümüş.
O ne? Papatya mı?
Papatya da
Onu ne edeceksin?
tam yemeklik bu da.
Bırak, boş ver.
Ben bunlardan toplayacağım.
Ondan da toplayalım bize.
Bayağı büyümüş. Bak buradan toplanır aslında.
Burada çok var mı acaba? Sadece o içi bakıyorum etrafa pek görünmüyor ama.
Yok şey az az var ama bayağı büyük büyük. Biraz buradan toplasam biraz da başka yerden toplarsın.
Bu şey ya, hava bu ham toprak ya burada.
Tamam, ben de onu diyelim işte.
Hem bu şeydir ha. Tamamen doğal yani, hiç bak çayır gübre mübre yok bunda.
Şey toprak böyle kumlu gibi biraz böyle toprak bak. Şöyle kumlu gibi. Uyançı bahçenin toprağı olsa orası böyle çamurunu bıçaktan ayıramayırdık da oradan topladığımız zaman.
Evet. Gölgeler.
Ha?
Gölgeler şey değil biraz. Videoyu şey gösteriyor ama o iyidir illa ki bu.
Videoyu mu?
Evet, şeye
Dışarıda pek görünmüyor.
dışarıya vuruyor ya şimdi güneş ekrana vurduğu için pek iyi göremiyorum ama video güzeldir.
Ha burasını
Ha, burayı da alalım. Bak bu o dediğin ottan da var bunda.
işte o ara ara karışmış böyle buraya. O kesin yani, burada ben onu hiç görmemiştim.
Bu toprak nereden geldi buraya? Şeyden, okulun oradan. Okulun ya, orada vardır belki de bu ottan.
Okulun oradan mı geldi? Allah Allah.
Ya çocukluğumda okulun arkasında var idi, doğru.
Şeylerde bak bu otu beni onu aklıma hep gelirdi. Şu an hiç gelmedi. Gördük burada.
Baldıran otu, baldıran. Bak geldi.
Ya.
Oysa tabii yani ben hiç şey yapmadım.
Şöyle yakından yaprağını şey et. O yok onu değil.
Videolarda gördüm yani.
Arkadaşlar şey yapar.
Bunun mu?
Evet, yakından yaprağını gösterelim şöyle burada.
Şöyle dorukları yine büyüsün, belki tohum artar şey olursa.
Evet arkadaşlar, bu hanım baldıran otu diyor.
Şöyle. Yani öyle benzetirim gördüğüm videolarda. Şöyle yani sap, şu sap kısımları biraz inceden tüylü gibi.
O tüylü müydü hiç zannetmiyorum.
Bilmiyorum. Yok şey yani o çok az bir şey de.
Bu ondan değil benim dediğim ottan.
Ya bir tane var onu ay o çok kötü kokar.
Kartal'ın oralarda olandan değil.
Onu ben yemeğe düşünemiyorum ama bu güzel. Bunda o koku yok. Mesela bunun o kokusu yok bak.
Evet.
Hafif benziyor gibi ona ama o değil. Belki bu da onu şey ama bu farklı ot. O değil yani.
Evet, neyse şey yap da.
O yukarılarda olan değil yani.
Orayı da al da şey yapalım. Kendimize de toplayalım, ondan sonra gideriz inşallah.
Şunu bir alabilirsem buradan. <laughs>
Onu bütün olarak yakın çekim yapalım böyle açıkta.
Bütün alabilirsek.
Ey mübarek.
Önce bunları alayım da.
Arkadaşlar. İşte kazayağı cenneti mübarek. Dersim.
Orada yine var. Onları yine şey yapacağım da şöyle bir eskilerinden ayırayım.
Evet.
Aha. Bunlar bir arada şöyle durmayı ki. Yarım metre uzanmışlar ama hala taze yani, doruğu da öyle yok.
Hep taze yani şeydi.
Çok hafiften çıkmış dorukları. Bak şurada birçok daha var.
Evet, onu poşete düşeceksin.
Bunları poşete koyayım da biz ona toplarık yine. Biraz daha dur, şöyle birkaç daha toplayayım o ki. Şeydir, az olmasın fazla olsun.
Bak daha doruğu hiç çıkmamış. Bu kadar yaprağı büyümüş.
Evet, tam turşuluk değil mi?
Yani şöyle bunların lahana kökü kadar kökleri olmuş. Hemen hemen.
Tazecik böyle arkadaşlar.
Gıcır gıcır yapıyor.
Evet. Tamamdır değil mi? Evet, onları poşete.
Vallahi bayağı oldu yani.
Poşet nerede? Arabada mı?
Poşet arabada. Bunu arabaya götürelim.
Evet arkadaşlar.
Ha bunlar da. Dur ha buradan birkaç tane daha keseyim ha bunları da.
Onları bize toplarız. İyi kalsın bize. Sanki daha gözükmüyor.
Çok var çok. Yok öyle bir var ki ben bulurum.
Hep iyileri Fadime ablaya topladın ha.
<laughs> Ya biz şey yapacağız zaten. Biz gözlemesini yapacağız. Yemeğini daha yeni yaptık. Gözlemesine şöyle 2-3 çok olsa bile yeter ki burada dolu yani. Ondan demeyeyim de az olduğu için. Bize fazla lazım değil.
Yaprak öyle, onları öyle dışarıya doğru koy da şeylerini.
Köklerini mi?
Yok. Yapraklarını.
Böyle mi?
Öyle. Hı hı.
Şu şekilde.
Ekran resmi alırız oradan inşallah.
Vallahi bunların her resmi güzel bence.
Evet.
Çok güzel olduğu için. Ha bunu da keseyim tamam.
Evet. Evet arkadaşlar. Kazayağı otumuz topladık Fadime ablamıza. Az sonra bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.